Bismillahi. Allah'ın dini üzerine olsun. Allah'ım sen bundan sonrasını onun için kolaylaştır. Allah'ım sen onu senin yüzünü gören bahtiyarlardan eyle. Dünyada kendisi için olanı, ahirette kendisi için daha hayırlı kıl Allah'ım. Allah'ım, La ilahe illallah sözü üzerine bu kabirde onu sabit kıl Allah'ım.
Rabbim şehadetini kabul, mekanını cennet eyle.
Amin Allah'ım. Amin.
Amin.
Amin. Amin.
Buraya defnetmekle iyi mi ettik reis?
Biz kardeşim Aydın'la birlikte denizci atamız Kara Mürsel Alp'in kabrinde ayitleştik Seyit Ali. İçimizden kim önce göçer, kim evvel şehadet şerbetini içerse, kabrinin sırtı dağlara, gönlü denize doğru açılacak dedik. Şimdi kardeşimin kabrinde Allah'a yemin ederim. Dağlar yerlerinden savrulsa, yer yarılsa, bütün deryanın suyunu içse, yerle gök bir olsa, kardeşime bunu yapana azap olacağım. Kanını yerde koyacağım. Yemin olsun.
Anlat.
Barbaros'un benimle anlaşmaya niyeti yok paşam.
Niyeti olmadığını biliyorum. Sen lüzum olanı yaptın mı?
Yaptım. Ama bana Müslüman olmamı teklif etti. Reddedince de birlikte çalışamayacağımızı söyledi. Söylemekle de kalmadı. Beni öldürmeye kalktı.
Sen ne yaptın?
Reislerinden birinin canını aldım.
Kimin?
Aydın Reis.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Hayreddin Reis, Aydın Reis'in şehadetinin intikamını senden alacak.
Buna karşı tedbirimi almış bulunmaktayım zaten. Ama size vermiş olduğu sözü ne olacak paşam? O söz yerde mi kalacak?
Benim ne sözüm yerde kalır, ne de siyasetim yarım. Ben onun cezasını veririm de sen kestiğim cezayı yerine getirebilir misin? Amiral Dorya.
Cezası neymiş efendim söyleyin. Ben yerine getirmeye çalışırım.
Ben deryaların iki büyük reisini birden emrimde görmek istedim. Madem ki Hayreddin Reis bunu kabul etmiyor, onu öldür ki deryaların tek büyüğüyle yol yürüyelim.